Arkadaşlar, ADADEX token nasıl satın alınır? Hatasız ve düzgün bir şekilde bu tokeni cüzdanınıza nasıl ekleyebilirsiniz? Nasıl satın alabilirsiniz? Şimdi videonun açıklamalar kısmındaki linki kopyalıyorsunuz. Bakın, linki kopyaladıktan sonra burada MetaMask cüzdanı var. MetaMask'a giriyorsunuz. Bakın, sağ alt tarafta tarayıcı var. Muhtemelen size cüzdan olarak görünecek. Sağ alt tarafta tarayıcı var. Tarayıcıya basıyorsunuz. Üst tarafta bakın buradaki alana yapıştırdıktan sonra karşınıza ADADEX token'in resmi sitesi geliyor. Bak, bu video biraz uzun olacak ama temiz bir iş yapabilmeniz için. Tokenim görünmüyor, alım yapamadım veya miktar görünüyor. Bu sorunları şimdi sizlere tek tek anlatacağım. Aslında bunlar sorun değil. Sadece siz adımları düzgün yapamıyorsunuz. Aşağıya indiğiniz zaman bakın şimdi. Burada ne diyor? Doğrudan kolay satın alma. Bu sözleşme adresine doğrudan cüzdanınızdan BNB transfer ederseniz cüzdanınıza otomatik ADADEX gelir. Transfer ettikten sonra ADADEX kontrat adresini cüzdanınıza ekleyip tokenleri cüzdanınıza görebilirsiniz diyor. Şimdi bu adresi kopyaladık, tamam mı? Buraya kadar tamam. Cüzdana geliyoruz. Sol alt tarafta cüzdana geliyoruz. Tamam mı? BNB'ye bakın burada. BNB Smart Chain ağında olduğunuza önem gösterin. Üst tarafta görüyor musunuz? BNB'ye geliyoruz. Gönder diyor bak. Göndere basıyorsunuz. Buraya o token adresini yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdık. Şimdi aşağıda sonraki diyor. İlerle diyor yani. Ne kadarlık almak istiyorum? 5 BNB. 5 BNB. Sonraki diyorum. Şu an bakın bende para yetersiz olduğu için böyle söylüyor. Siz ne kadarlık almak istiyorsanız buraya miktar yazıp sonraki diyerek yani ilerle butonuna basarak coin işlemi alma işlemini yapıyorsunuz. Buraya kadar tamam. Bunu aldınız. Şimdi tarayıcıya gelelim tekrar. Bu tokeni nasıl MetaMask cüzdanımıza ekleyeceğiz? Şu anda aldık. Şimdi tokeni cüzdana eklemeyi gösteriyorum sizlere. Tokeni cüzdana ekleyebileceğiniz kontrat adresi, yani tokenin kontrat adresini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi buradan cüzdana geliyoruz sol tarafta, tamam mı? Bakın burada tokenleri içe aktar diyor. Buraya basıyoruz. Sağ üst tarafta kişisel diyor. Buraya basıyoruz. Videonun açıklamalar kısmındaki kontrat adresini buraya yapıştırıyoruz. Token sembolü ADADEX zaten otomatik çıkıyor. Token ondalığı 18. Buraya ellemeyin. İçe aktar diyorsunuz. Ben demeyeceğim. Şu an bende bu token ekli. İçe aktar diyorsunuz. İçe aktar dedikten sonra, tamam mı? Geri gelin. F5 çekin veya cüzdanınıza gir çık yapın. Tokeniniz bakın burada benimki gibi görünecek. 21.999 adet aldım. Yani 3 BNB'lik aldım. Önümüzdeki günlerde bir 5-6 BNB'lik daha almayı hedefliyorum. Bu kadar kolay sevgili dostlarım. Şimdi Trust Wallet'tan göstereceğim sizlere. Trust Wallet'a hemen girelim. Trust Wallet burada bakın. Basıyorum. Tarayıcı diyor. Tarayıcıya basıyorum. Bakın BNB Smart Chain diyor aşağıda. BNB Smart Chain ağında olduğunuza özen gösterin.
Trust Wallet'tan almadım arkadaşlar. Trust Wallet yok çünkü ben genelde MetaMask kullanıyorum. BNB Smart Chain'e basıyorsunuz. Aşağıda tarayıcı diyor. Ben daha önce yaptığım için bakın burada ADADEX linkleri var. Yine videonun açıklamalar kısmındaki satın alma linkini kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz şu üst tarafa. Ben yaptım. Tekrar böyle Adadex'in sitesine gireyim. Aynı şekilde alımları da buradan yapabilirsiniz. Şunu bir Türkçe'ye çevirelim. Türk bayrağına basalım. Buradan da alım yapabilirsiniz. Buradan da tokenlerinizi ekleyebilirsiniz. Tamam mı? Buradan da doğrudan satın alabilirsiniz. Az önce MetaMask'ta gösterdiğim gibi. Şimdi gelelim buraya, tamam mı? Bu cüzdana tokeni eklemeye. Bak token ekle diyor aşağıda. Buraya basıyorsunuz. Buradan BNB Smart Chain'e geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Bakın hepsi çıktı otomatik, görüyor musunuz? Kontrat adresini yapıştırdığınız zaman otomatik çıkıyor. Kaydet diyoruz ve ADEX'imiz eklendi. Önce bu tokeni satın alın. Ondan sonra cüzdana bu tokeni ekleyin. O zaman bakiyeniz görünecektir. Ha, tokeni ekledikten sonra satın alırsanız biraz bekleyin. Yani cüzdanı birkaç kere gir çık yapın, güncellensin. Bu kadar kolay sevgili dostlarım. Yani yapamamanız mümkün değil. Dediğim gibi MEXC borsasında 0.90 centten listeleme gelecek. Bana soracak olursanız Engin Reis alınır mı? Alınır. Bence alın. Çünkü daha önce incelemiş olduğum tokenlerin listeleme fiyatlarını bilmiyorduk. Yani öğrenemiyorduk. Bunun listeleme fiyatını öğrendik. %100 0.90 centten listelenecek.
Aynı zamanda referans kazancı da elde edebiliyorsunuz. Şimdi bakın burada bir tane link var. Tabi cüzdanınızı bağladıktan sonra burada bir tane link oluşuyor. Bu linki arkadaşlarınıza paylaşırsanız arkadaşlarınız bu link üzerinden alım yaparsa bakın %7'sini size veriyor. Bu da gerçekten çok güzel bir şey. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. İlk defa token alırken hem alıyoruz hem kazanıyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Daha önce hiçbir tokende böyle bir uygulama yoktu. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Airdrop'lara katılıp 2 saat işte ne bileyim yeri geliyor günlerce airdrop'tan bedava token bekliyoruz. Öyle oluyor böyle oluyor. Canımız çıkıyor airdrop'lardan token alacağız diye. Ama bu öyle bir şey değil. Bu airdrop'un daha kolaylaştırılmış hali. Referans kazancıyla da ekstra BNB kazanabiliyorsunuz.
Sizlere bu kadarını söylüyorum. Gerisi size kalmış bir şey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.